Trump bu Hamas'ın bu geri adım attırılması konusunda yardımları için diğer Arap ülkeleri, Arap liderlerinin yanı sıra Erdoğan'ı da aradı. Orada bir Amerikan yetkilinin basına verdiği açıklamaya göre ben sana çok, yani sana yardımlarım dokundu, şimdi sen bana bir iyilik yapacaksın dediği e, basına yansıdı. Şimdi yani bu enteresan e, bir söz, yani sana benim işte iyiliklerim e, dokundu. Şimdi ne tür bir iyilik olabilir? Şimdi eğer bunu bakın aynı nokta, bu şeyin sorunun cevabı bu. Yani ne anlattım? Netanyahu'nun sadece kendi siyasi ikbaline odaklandığını, yolsuzluk soruşturmalarından kurtulmayı birinci öncelik gördüğünü ve buna göre politikalar ürettiğini ve bunun da İsrail'i çıkmaz sokağa getirdiğini söyledi, değil mi? Şimdi bakın ne Trump diyor ki ben sana çok büyük iyilikler yaptım diyor. Eğer biz bunu Türk-Amerikan ilişkileri açısından ele alacaksak, bugün Türk-Amerikan ilişkileri de hangi iki konu çok kritik? En kritik olan iki konu ne? F otuz beş ile Suriye'de Rojava'nın akıbeti ne olacak? Bu konularda herhangi bir gelişme var mı? Yok. Peki nerede yaptı Trump bu iyiliği? Muhtemelen Halkbank davası. Peki Halkbank davasındaki böyle bir iyilik acaba Türkiye'nin bu e, Türk-Amerikan ilişkileri de, de, de sırf Türk devletinin, Türk milletinin çıkarlarını düşünürseniz en üstte yer alması gereken mesele midir? Şimdi e, şöyle biraz bağlayayım. E, bu Tom Barrack malum bu meşruiyet açıklamasında bir yerde şöyle dedi. Ben bence çok çarpıcıydı. Erdoğan'ın yaşını yetmiş bir dedi. Şimdi kendisi Erdoğan'dan daha yaşlı. Trump Erdoğan'dan daha da yaşlı. Erdoğan'ın yaşını niye burada gündeme getiriyorsun böyle bir konuşmada? Yani orada orada yani o yaşlı lafının arkasında açıkça söyleyemese yaşlı ve hasta e, demek istiyordu. Peki böyle bir şeyi neden vurguluyorsun? Neden vurgulama ihtiyacı hissediyorsun? Bakın konuşmanın şeyinde biz ne diyor? Ya bu adam tamam demokrat değil, şu değil, bu değil ama adam bizden hani bunlar olmadığı için yani hukukun üstünlüğünü askıya almış, demokrasiyi askıya almış. Bizden meşruiyet talep ediyor. İşte muhataralı işlere girmiş Halkbank davası gibi, onu da andı. E biz de buna istediklerini verelim. Yani çok pahalı değil meşruiyet. Yani bize bize maliyeti fazla değil. E, bunun karşılığında da biz de stratejik gördüğümüz konularda onlar e, bunu e, taleplerimizi e, yerine getirmesini bekleyelim. Fakat tabii ki Erdoğan gibi bir ismin bize yük olabilir ama şunu unutmayalım. Bu adam yaşlı ve hasta ve bu adam yarın öbür gün gittiğinde bu kadar taviz vermeye e, bu kadar taviz vermeye hazır yeni bir hükümet bulamayız e, Türkiye'de. Bundan istifade etmemiz gerekir. Yani bunu daha ne, ne kadar açık söyleyebilirsin ki? Yani bütün o yaşı yetmiş bir demesinin e, arkasında bütün bu, bu anlamlar, bu imalar gizliydi. O yüzden e, açıkçası E, şeyin e, yani kendi milletlerinin değil de kendi siyasi çıkarlarını öne e, alması bakımından ben Netanyahu ile e, Erdoğan arasında çok bir fark görmüyorum. Açıkçası bu popülistler dünyanın her yerinde hep aynıdır. Popülizm dediğiniz şey siyasi çıkarlarını öne almak ve halkı e, pohpohlamak, e, basit reçeteleri, karmaşık sorunlar için basit reçeteleri e, halka duymak istediğini söyleyerek e, halka anlatmak gibi e, hususlar bakımından aslında her yerde aynıdır. Yani hemen hemen dünyanın her yerinde nasıl ki sol ideoloji aynıysa e, popülist ideoloji de öyle. Yani popülist bir ideoloji denir mi o da tartışılır da yani popülizm de aynıdır. O yüzden e, Netanyahu ve e, Erdoğan'ın bu bakımdan e, benzer olduğunu düşünüyorum. Bir soru.